Mağaraya doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Evet.
Hı.
Adı Zindan Mağarası'ymış. Sorduğumuz kişiler de pek görmeye değer bulmadıklarını söylediler ama biz gene şansımızı deneyeceğiz bu ormanlara girmişken.
Hı. Aynen ya. Nerede o mağara? Zindan mağarası nerede cidden?
Şurası.
Burada bir tek bu saçma sapan zindan mağarası. Ha, orada gördüm. Şurada gördüm ben. Gördüm gördüm şurada.
Mağarası böyle. İçeri doğru devam ediyor bu şekilde. Nebiler Şelalesi'ndeyiz. Ayvalık tarafına doğru gidiyoruz. Altınoluk tarafına. Şimdi bir şelaleye de ara verelim dedik biraz.
Nasıl, güzel mi Aşıklar Şelalesi?
Nebiler Şelalesi beklediğimiz gibi çıkmasa da fena sayılmaz. Doğada olan her şey güzeldir. Burası da tabii ki güzel.
Eren Ali, sen beğendin mi?
Hayır.
<laughs> En güzeli.
Çok net.
Net.
Burası Ören plajı. Bu şekilde güzel bir arkasında yeşillik alan var. Şimdi güneşi batıracağız. Birazdan şu yukarıda. Yukarıya doğru şu tesise doğru gidiyoruz. Tesiste oturacağız. Güneşi batıracağız burada. Akçay'da da konaklama yapacağımız yer Akçay'da. Birazdan kalacağımız yere doğru gideceğiz ama tabi bu Ören'de güneşi batıracağız. Şimdi güzel bir deniz kenarında kafeteryası var. Şu şekilde.
Eren'le İlke böyle oturuyor. Selam deyin çocuklar. Selam. Selam de Şenay Hanım.
Harika bir yer. Selam, merhaba. Çok mutluyum. Çok güzel bir yer.
Şöyle oturuyoruz.
Uçsuz bucaksız bir sahil.
Şöyle bir manzarada şöyle güneşi batıracağız birazdan burada. Sahilde şu şekilde devam ediyor.
Evet, ayaklı mesire alanındayız şu anda.
Ayaklı mesire alanı Ören.
Ama Ören Sahil Kafe yazıyor buraya.
Evet. Burası da Ören Sahil Kafe.
Burhaniye Ören Sahil Kafe.
Zaten Ören plaj yeri.
Evet, çaylarımızı söyleyelim bu arada.
Evet.
Ender, garson beylerden çayımızı söyler misin?
Tamam, dur söylüyorum. Akçay Ören'deyiz. Birazdan Akçay'a geçeceğiz. Kaldığımız, konaklayacağımız yere.
Burhaniye Ören.
Burhaniye Ören'deyiz. Çok güzel bir sahil yeri var. Çalışan beyefendi de çok güzel. Şu anda burada çalışan beyefendi kamerayı tuttu, bizi doğru çekiyor. Vallahi insanları güler yüzlü.
Kafeteryanın adı Ören Sahil Kafe.
Kafeteryanın adı da Ören Sahil Kafe. Zaten sahil kafe neden dendiğini şimdi birazdan gösterecek işte. Bu yüzden
Oturduğumuz yer de çok güzel, ağaçlık, doğayla baş başa.
sahil kafe adı. Kendi kadar adı kadar gerçekten güzel bir yer. Çalışanları da güler yüzlü zaten.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Gelemem her gün. 110 kilometre Şenay Dikili sadece. Gidiyorsun geliyorsun 1,5 saat, 1,5 saatte gidiş 3 saat. Her gün bunu gideceksin ya da 2-3 günde bir. 70-80 lira en az benzin parası.
Akçay sokaklarında şöyle yürüyoruz. Sağımız plajlar.
Ben hani böyle bir aylık izin olur mu hani yıllık izin oluyor ya.
Plaj.
Ama işte özel olduğu aklıma geldi.
Burası da çarşısı. Sahil çarşısı. Bu şekilde devam ediyor bu şekilde. Söyle. Sen söyle.
Akçay sokaklarındayız, harika, cıvıl cıvıl. Bodrum halt yemiş, Didim halt yemiş. Her şey güzel.
Evet. Kameraman Bersay. Üçlü de böyleyiz. İsa çok sevdiğimiz komşumuz, arkadaşımız. Can ciğerimiz, hep beraber çıktığımız.
Aslında üçlü değiliz.
Üçlü değil tabii, yukarıda da var bir kısım da yukarıda.
Oradalar var.
Onlar da birazdan inerler. Şimdi İsa'ya şeyi soracağım. Nasıldı dünden beri buralar? İsa'ya kamerayı doğrult bakalım.
Ama Burhaniye'den başlatarak sor.
Baban ha Burhaniye'den başlayarak ya da Dikili'deki o şey şelaleyi, Demirköy.
Öğren. Ha, oradan mı?
Tamam İsa, babana doğru yanaş.
Şelale güzel ama öyle abartılı gibi gelmedi bana yani öyle o kadar. Ama en sona gidersen orası çok güzel.
İşte bizim gitmediğimiz yerden bahsediyor.
Evet, en son.
Biz gitmedik oraya.
Şimdi girişte bir şelale var. Hani biz başkalarında gördüğümüz için orası bize şey gelmedi fazla.
Biz biraz zorlanırız diye düşündük.
Mağara var. Mağarayı gezmek lazım.
Dağcı adam.
Ama şeye gittik. En sona gittik. Bir 900 bin metreye yakın yürüyorsun. Zor yürümesi bayağı yani. Ama o sondaki çok muhteşemdi yani o dikildeki. Sonra nereye geldik? Ören'e geldik.
Tabii Ören'de plaja geldik.
Ören'e.
Pelitköy geldi.
Pelitköy.
Pelitköy'e. Pelitköy çok güzel, çok nezih şeyler atıştırdık.
Ha orada bir şey yaptık. Böyle yemek falan yedik, atıştırdık. Yeşilliği vardı.
Oradan Ören'e geçtik.
Denizi nasıldıysa sence plajı?
Ören'in denizi çok güzel.
Evet, Ören'in denizini tavsiye edebiliriz.
Çok güzel. Suyu hani falan böyle sıcak değil. Ama çok güzel. Çok güzel yani. Suyu çok güzeldi.
Derinliği falan da iyiydi değil mi?
Temiz falan. Yani oradan da Akçay'a geldik akşam. Akçay'a ben ilk defa geliyorum. Çarşısı falan çok güzel. Esnaf falan böyle sıcak. Öyle şeylik yok.
Meşhur olan bir yerden dondurma yedi.
Hep aileler.
Adını da söylesin. Adını da söylesin. Yanaştır babana doğru. Yanaştır babana doğru kamerayı bir anlatsın.
Vardar'da dondurma yedik.
Yüzülebilir mi? Orada da yüzülebilir mi?
Yani güzeldi. Şimdi
Olabilir.
Ha?
bugün de
Herkes aldı bile
Ben
Hasanboğuldu'ya gideceğiz.
mayonlarımı.
mayomu giyeyim mi yani?
Ha doğru. Bugünkü planı da söylesene.
Sütülen'e gideceğiz.
Olabilir.
Yeşilyurt Köyü'ne gideceğiz Allah izin verirse.
Yüzülebilirmiş istersen.
Tamam, ben mayomu giyiyorum o zaman.
Bugünkü planı.
Oraları gezeceğiz inşallah gideriz. Yarın da onları söyleriz.
Şey dondurmasından meşhur kaldım. Çünkü meşhurdur dondurma. Öyle değil.
Vardar dondurma diye bir dondurmacı varmış meşhur.
Ha, meşhur mu?
Çok dondurmacı vardı zaten de. Yedik, fena değil, fena değil.
Değer mi sence? Yesinler mi?
Güzel yani. Hani dondurma olarak güzel. Farklı ne vardı? İşte kızarmış dondurma diye bir şey vardı.
Ha kızar.
O da değişik ama hani şimdi bu tabii ne yediğimizle ne yemediğimizle alakalı biraz hani. Ama başarılıydı yani.
Şey gece ambiyansı nasıl Akçay'ın?
Çok güzel. Çarşı çok güzel.
Ben de buradan biraz bahsedeyim.
Şenay sen de bir şey söyle.
Ben de kalmış olduğumuz mekandan bahsedeyim.
Şenay ben.
Cam Pansiyon diye bir yerde kalıyoruz. Konfor arayanlar için uygun olmayabilir ama bizim ihtiyaçlarımızı karşıladı. Küçük bir aile işletmesi.
Hadi gelin.
Biz şimdilik gündüz bütün gün gezdiğimiz için, sadece gece kaldığımız için herhangi ekstra bir şikayetimiz yok.
Kazdağları Hasanboğuldu'ya geldik. Daha önce de çok fazla geldiğimiz yer ama o kadar güzel ki her gelişimizde farklı duygular hissediyoruz. Farklı güzellikler görüyoruz. Her sefere, her zaman daha güzel, güzel olmaya da devam ediyor. İnsanlar hemen suyu görünce atlamışlar.
Burası Sütüven Şelalesi. Yukarısı da Hasanboğuldu. Şimdi Sütüven Şelalesi'nde birazcık dereye gireceğiz. Biraz yüzeceğiz. Ondan sonra yolumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk önce biraz serinleyelim. Çivi gibi suyu vardır bu arada. Şimdi deresine doğru ilerliyoruz. Şimdi gireceğimiz dereye doğru şöyle bir patika yollardan ilerliyoruz. Şeyi boyu geçiyor mu?
Geçiyor. İlerisi geçer. Buz gibi ama var ya Emre.
Biliyorum biliyorum, daha önce girmiştik ya. Nasıl, memnun musun? He?
Güzel güzel, soğuk ama.
Güzel. Nasıl İlker?
Buz.
İsa, ne duyguların ne? <laughs> Buz çivi. <laughs>
Ya ben daha soğuğuna girdim yani.
Evet, o zaman tamam. Eren nasıl?
Annemler nerede baba? Tıkandılar mı gidiyor?
Şu an Hasan Boğuldu'da Ender Boğuldu'yu çekiyoruz. Ender Boğuldu Part 2, Part 2. Part 2 Hasan Boğuldu.
Hasanboğuldu burası. Hasanboğuldu burası. Bayağı kalabalık var. Çok fazla kalabalık var şu anda. Yukarıya doğru devam ediyoruz. Kazdağlarının kalplerinden yerel organik ürünlerin satıldığı standlar var.
Nothing that feeling it, touch me and being it, see what I see in it. Typical, messing around with it, mix it up, go with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your floor, 'cause I know what you
Hasanboğuldu'ya doğru yürümeye devam ediyoruz.
it is me How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken up. How sad. Oh boy, got so hot I forgot
Yol bu şekilde devam ediyor. Birazdan
sure ain't easy
devam edeceğim.
off the rules, 'cause there's so much fun.
Ama bunun gerçek Efsane değil. Parası da efsane ama bu gerçek. Kaz Dağları'ndayız. Ne denebilir ki? Oksijen deposu, çeşit çeşit florada bitkiler, gümüş renginde sular, kaynaklar. Muhteşem gerçekten.
Bahsettiği kaynaklar şunlar. Her taraf dolu. Eren, sen ne diyorsun?
Bakalım gençler ne düşünüyor?
Çok güzel Hasanboğuldu, sevdim. Su buz gibi ama.
Evet, ben girdim. Yüzdüm az sonra bir önceki videoda belki görmüşsünüzdür biraz önce. Çektim onu da izlemişsinizdir zaten.
Mükemmel.
Her şey çok güzel. Sizce?
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle. Burası bizim mekanımız, bizim ortamımız işte. Doğanın başkenti.
Mekanın sahibi geldi işte.
Ha, bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Mekanın sahibi bu.
Çok önemli bir bilgi vereceğim. Ben bugüne kadar dünyanın en iyi oksijen deposunun Kazdağları olduğunu söylüyorlardı ya. Bunun sebebinin ağaçlar olduğunu sanıyordum. Halbuki denizden gelen yosun bitkisi varmış. Ondan dolayı burada enerji seviyesi çok yüksekmiş. Oksijen seviyesi.
Tabii deniz çünkü buranın denizi bütün girdiğimiz denizler berraktır ama bu bölgedeki denize girenler bilirler.
Sen onu biliyor muydun Eren?
Yosunumsu. Deniz mavi değil de yeşilimsi görünür. Bunun sebebi de bu.